Hocam tabii benim de hocamdı, benim de öğretmenimdi. Bizler neler yapabiliriz dedik. Elimizde imkan yoktu ve o imkansızlık içinde o mahalle konağını bir an evvel bir tadil ettirdik. Öyle bir alana çevirdik ve ailemiz işte şimdi bu kadar olduğu gibi dopdolu ve çok geniş oldu. Bu yaklaşık 3 ya da 4 yıldır süren bir serüvendi. Tabii bu yıl bizim veli portföyümüz daha da büyüdü. Öğrenci sayımız daha da arttı. Biz bundan dolayı mutluluk duyuyoruz. Bir yandan da üzgünüz çünkü alanımız artık bize yetmiyor. Bunun da farkındayız. Bu sabah yaptığımız birim müdürleriyle olan toplantıda tam da bu konuya değindik. Bizim bir spor salonuna ihtiyacımız var çünkü jimnastik kursumuz istasyon mahalle konağımızda devam etmemeli dedik. Sadece istasyondan değil, tüm mahallelerimizden geliyorsunuz, çocuklarınız için emek veriyorsunuz. Sizlere bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Bizler onlar için en iyi ortamı hazırlamaya gayret edeceğiz.
Teşekkürler. Şimdi orta grubumuzun gösterisini Silva Paşa bırakıyorum.
Geç geç al.